Yasin ağa, o pullukları kaldırın demedim mi ben? Yağmurun altında. Allah Allah. Nasıl adamlarsınız ya? Kamyon çiği çekiyor mu?
Çekiyor, hiç durmadı.
İyi. İyi. Ne oldu lan sana?
Ben kafamı kapıya vurdum dayı.
Kapıya mı çarptın?
Evet.
Allah belanı vermesin.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Bir şey mi var?
Abi konuşmamız lazım.
Hadi konuşalım bakalım.